Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Özcan. Bugün arkadaşlar yeni bir Critical Ops videosuyla beraberiz. Arkadaşlar bugün hayatımda ilk defa dört parmak oynayacağım. Ya biliyorsunuz ki ben her zaman iki parmakla oynuyordum. Bugün dört parmak oynayacağım. E, dört parmak oynamam nereden geldi? Sürekli yorumlarda görüyordum. Abi dört parmağa geç. Abi geçmeyecek misin? Abi bir zahmet geç. Discord grubunda da mesela böyle konuşurken falan soruyorlardı. Abi ne zaman dört parmak geçeceksin? Ya sürekli soruyordunuz, ben de bir hevesinizi giderim dedim. Ben de hayatımda ilk defa oynayacağım zaten. Bakalım, kendimden çok ümitli değilim ama şuradan hemen göstereyim size. Dört parmak böyle bir şey yaptım ya, umarım da yapabilmişimdir. Ee, bakalım ya, eğer başarılı olursam ne mutlu bana. Bakalım inşallah <laughs> başarılı olabilirim yani. Direkt şöyle bir tanesine girelim. Ölüm oyunu. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalıma da abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız. Ee, hangi takımız? City. Hangi silah alayım? A K kırk yedi. Tamam, A K kırk yedi kalsın. Abi şu an var ya bak. Şöyle zıpla. Tamam. Şunu al. Şöyle. Başka şuraya bastığımız zaman tamam. Arkadaşlar şu an yani gerçekten çok yabancılık çekiyorum. Ah be. Abi berbatım. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bir adam bile yine vuramam bak. Bunun garantisini veriyorum. Dur şöyle eğiliyorduk değil mi? Şuraya yavaş yavaş gideyim. Abi imkansız ya. Ben ne yapacağım lan? Lan var ya bak, benim bu gidişle K D'm de düşüyor. Abo. Şuraya bastığımız zaman tamam. Şuraya bastığımız zaman böyle. Tamam. Dur bak, buradan adam çıkacak diye hissediyorum. Çıkarsa indirebilirim inşallah. Şurada var mı? Hadi be, bir kill alalım lan artık. Abi alamıyorum ya. Kaça kaç? üçe sıfır mı gidiyorum? Allah belanı. Oğlum harbi diyorum var ya bak. Şu an ay dur eğil şöyle. Sonda bir kill aldım be. Arkadaşlar sonda bir kill aldım. Dur arkalamaya çalışacağım. Neyse bizim orada bir tane adam var. Ay dur şöyle zıplayacağım. Şunla eğiliyorum. Şuradan çıkacak adamı.
İndireceğim. Hop çok güzel. Başka adam da var. Oo helal be bana. Vallahi bana helal olsun. Dur ama şunun şarjörünü değiştirmemiz lazım. Oğlum halen karıştırıyorum lan şeyleri. Zıpla. Eğil. Kalk. Tamam. Şimdi adam yok burada herhalde. Bizim base'e doğru mu gitmişler? Çünkü burası bizim adamlarla dolu. Yani arkadaşlar bilmiyorum ya. Noob gibiyim yani. Şu an kendimi noob gibi hissediyorum. Ya alışmam lazım tabii. Kimse anasının karnından öğrenmiyor bunu. Ama ben de elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum işte. Dur şununla eğil. Aa lan yanlış yere bastım ya. Elim yanlış yere bastım ya. Dur abi dur. Şöyle bak yine yanlış yerlere basıyorum zıplamak için falan. Şöyle eğiliyoruz. Şimdi buradan çıkacak adamı direkt indireceğim. Çık abi. Ah be. Allah Allah. Oğlum bak ben var ya bu gidişle daha bir tane bile daha kill alamam. Onlar bala şansaydı birazcık ama aha dur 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 şunu alacağım dur. Eğil abi. Ah bunu almam lazım. Abi Allah Allah bu kadar da olmaz lan. Kaça kaç gidiyorum? üç kişi öldürmüşüm. yedi defa ölmüşüm. Abi berbat. Bak şu an iki parmak olsaydım var ya. Hepsi şu an pertti. Bu bir. Bu iki. Çok güzel abi. Çok güzel. Bakalım devamı gelir mi? Dur. Çık abi hadi. Ah be üçüncü de geliyordu ya. Dur şöyle zıpla eğil. Bak yine yanlış yere basıyorum ya. Hop çok güzel be. Çok güzel be. Dur şöyle kalkıyorduk değil mi? Tamamdır. Şöyle ilerleyelim. Burayı temizledik. Arkaladı. Dur abi dur şöyle. Çok güzel. Helal be. Takipçimi öldürdüm lan. Efe'yi öldürdüm arkadaşlar. <laughs> Lan dur bir zıplaya şöyle. Çık abi oradan vuracağım seni. Aa. Allah Allah. Arkadaşlar çok zor ya. İşte bu yüzden dört parmak oynamıyorum. Ağzına sıçayım. Bak elim halen yanlış yere gidiyor. Elim halen yanlış yere gidiyor. Bak şuraya eğil. Hayır. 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 Tamam onu vurdunuz. Orada bir kişi daha var bak tam burada. Ya elinde şey var ya. Neyse. Dur ama arkadaşlar yani yavaş yavaş alışacağıma inanıyorum. Ee, dur. Şununla eğiliyorduk değil mi? Şimdi şöyle.
Yavaş yavaş. Bak şuradan da çıkabilir. O asist yaptık, güzel. Şimdi böyle bir kalkalım. Daha elimiz alışamadı ama yavaştan alışır diye düşünüyorum da ben <laughs> bir de oynamam herhalde dört parmak bu oynayıştan sonra. Lan bak elim halen yanlış yere gidiyor. Nereden vurdun lan o M dörtle? He? Nereden vurdun? Seni bulayım var ya, bak dört parmakla vuracağım. Ah, adam orada. Şurada tam olarak. Ya oğlum A W P ya. Dur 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 dur, şuradan gideceğim. Abi oyalayın onları. Oyalayın. Aha gel buraya, bıçaklayacağım seni. Yeah. Dört parmakla ilk bıçakla kilimizi aldık. Adam gelmiş lan. Adam gelmiş. Bak ay. Halen elim yanlış yere gidiyor ya. O bir kill aldık. Nerede o? Tam olarak şuradaydı. Canım beş. Abi bak korkuyorum lan çıkacak. Öldürecek diye. Çık abi. Çık lan erkek sen hadi. Çık lan. Çık lan erkek sen. Dur. Aa, oh be, beş canla bir kişiyi aldık. Hadi darısı diğerlerine de diyorum. Bizim base'deler abi. Ah. Ay. Yok abi tamam. Bizim base'deler ya. Büyük ihtimal bak. Büyük ihtimal bizim base'deler. Bak ne dedim ben? Dur. Ah. Çık abi. Ah lan merminin mi bitti yoksa kendim mi değiştirdim? Ah be. Ah be. Dur abi bak şuraya gideyim var ya, canlarını okuyacağım ya. Eğil abi dur. Heh. Çık lan. Hop çok güzel. Şunu direkt mermimizi değiştirelim. Bir kişi daha çıkar mı? Bizim adam çıktı. Şuraya bir pusayım. Buradan adam <laughs> gelecek büyük ihtimal yani öyle düşünüyorum. Abi hadi çıkın çıkacaksanız, yoksa ben gidiyorum. Haydi eyvallah, ben gidiyorum. Haydi görüşürüz. Ya yavaş yavaş alışırım herhalde de bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada yukarıdaki i butonunda anket var. Ankette sizce dört parmakla iyi oynadım mı? Sonuçta yani ilk oynayışım, mermim bitti. Hop hop hop. Lom canını var ya bir bırakmıştım kesin ya. Çünkü o kadar sıktım. Direkt şu mermimizi de değiştirelim de. Zıpla. Oho, kaynıyor lan burası. Ama bizim adam aldı. Helal lan sana. İlerle abi.
Hadi lan son üç kişi daha vuralım. Tamam mı? Son üç kişi daha vurduktan sonra videomuzun sonuna gelelim yavaştan. Arkadaşlar dediğim gibi yukarıdaki butondan oy verin. Sizce ilk oynayışımda güzel oynadım mı? Yani ben bayağı bir kötü oynadığıma inanıyorum ama tabii sizin de, sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Ee, yani değerlendireceğim sizin de düşüncelerinizi ona göre yani. Hop. Çok güzel, tamam. Şu mermerimizi bir değiştirelim. Şuradan adam var. Adam var abi. Kalk hadi. Şimdi adamları arkalayacağım. İnşallah bu videoyu izleyip küfür etmezler bana. Tamamdır abi. üç kişi aldık. Dur şurada bir kişi daha var. Onu da alayım. Bak tam olarak şurada. Tabii ben alabilirsem. Bana bırakırlarsa tabii. Aa, tamam ya aldım, çıkıyorum. Bir dakika, kaça kaç gittik? on altıya on altı mı? Abi size bir şey söyleyeyim mi bak. Yani ilk oynayışım bu dört parmak. Yani hiç böyle bir performans beklemiyordum kendimden. on altıya on altı. Şöyle düşünüyordum. Mesela on beş defa ölürdüm. Bir kişi öldürürdüm diye düşünüyordum ama beklediğimden daha iyi bir sonuç aldım. Ee, tekrar söylüyorum, yani yukarıdaki butonunu doldurun lütfen. Anket var çünkü orada. Tabi yani yorumlarınızı da bekliyorum. Eğer beğendiyseniz dört parmak oynamaya devam ederim. Eğer iki parmağa devam etmemi istiyorsanız da iki parmak oynamaya devam ederim. Her şey size kalmış. Bu arada videoyu be-, videoyu beğenirseniz, bir dakika dur, baştan bu cümleyi kuracağım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorum kısmına benden ne tür konseptler bekliyorsunuz alta da yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.